Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber günlüğümü okuyorum. Evet. İlk önce Emirhan'ın oyun listesi var. Oraya baştan başlayacağım. Bunun ikinci partını da çekebilirim çünkü arada bir kesiliyor. O yüzden çok sıkıntı etmeyin, olur mu? Sandalye kapmaca, kızma birader, saklambaç, körebe, sıcak soğuk, seksek, araba çarpıştırma, bin kere balon sektir, satranç, kapıya çık, yerden yüksek, bisiklet, skuter binmek, ki kitap okumak, top oynamak, kamyonet sürmek, kardeşimle oynamak, isim şehir, bon, beş taş, dokuz taş, uçurtma uçurmak, ödev yapmak, oyuncak, balık tutmak, çiçek sulamak. Bir de kendimin yaptığı iki, bir tane oyun var. O da Thank you very much, teperim geri kaç. Bunda da e, üç kişiyle oynanıyor. Bir, bir kişi bekliyor, diğer iki kişi malzemeler vuruyor, buluyor etraftan. Sonra o bekleyene veriyor. O da diğerlerini onunla vurmaya çalışıyor. Öyle oyun. Bu sayfayı geçtik. Savaş taktikleri var. Ee, ilk savaş taktiğimiz kaplumbağa kabuğu. Ben bunu dur bakayım. Tamam. Arkadaşlar ben bunu size göstereceğim. Bak. Ee, böyle yapıyorsunuz. Ee, şöyle galiba. Heh, böyle. Böyle yapıp karşı tarafa doğru atılıyorsunuz. Böyle çat. İşte bu kadar. Savaş taktikleri demişim de bir tane var burada sadece. Sonra bunu okumasam mı acaba? <laughs> Bunu okumak istemiyorum. Ya da okuyayım ya. Ya da ikinci parta kalsın. Hadi bay bay.